Değerli arkadaşlar, 1 Mayıs işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü bugün. Tüm dünyada, bu meydanda, bu ülkenin her yerinde coşku, umut ve heyecanla kutlanıyor. Yıllardır emeğimizle, alın terimizle insanca çalışma, insanca yaşama mücadelesi veriyoruz. Kapitalist sistemin yarattığı eşitsizliklerin ağır sonuçlarını her gün yaşıyoruz. Ekmeğimiz her geçen gün küçülüyor. Ağır sonuçlarla elektrik, doğalgaz, gıda, akaryakıt, ulaşım, kira başta olmak üzere ardı arkası kesilmeyen zamlar, enflasyon ve dövizdeki artış yoksulların, ezilenlerin, işçi ve emekçilerin yaşamını daha da çekilmez hale getiriyor. İşsizlik rekor üstüne rekor kırıyor. TÜİK'in sahte enflasyon rakamları, endekslenen maaş artışları sonucunda bugün 10 milyonlar açlık sınırında yaşıyor. Bizim açlığımız %1'in gözünün doymamasından kaynaklanıyor. Bir yandan açlık, yoksulluk ve işsizlik büyürken diğer yandan sermaye kesimi servetlerine servet katıyor. Öyle ki ülkemizde en zengin %10 gelirin %54,5'ine el koyarken en yoksul %50'nin payına ise %12 düşüyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Çünkü 20 yıldır ülkeyi yöneten AKP iktidarı ülkenin tüm kaynaklarını bir avuç patrona ve ayrıcalıklı zümreyi korumak için seferber ediyor. Sömürünün çarkları milyonlarca işçinin, emekçinin canıyla, kanıyla döndürülmeye çalışılıyor. Güvenceli kadrolu çalışma hakkımız yok sayılıyor. Güvencesiz istihdama mahkum olmamız bekleniyor. Bu düzenin çarkları dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizleri, işçileri, kamu emekçileri, mühendisleri, mimarları, hakimleri, avukatları, aydınları, akademisyenleri, sanatçıları, gençleri, kadınları, emeklileri, emekli olmayı dahi olamayan EYT'lileri ezdikçe eziyor. 13 milyon emeklinin sendikalaşmasının önü antidemokratik bir şekilde engelleniyor. Emeklilerin sendikal mücadelesinin önünde engeller derhal kaldırılmalıdır. SGK primi yatırmasına rağmen sağlıkta dönüşüm programı Başladığından bu yana devlet hastanelerine her gittikleri ödedikleri muayene ücretleri ve ilaç paraları nedeniyle ciddi mağduriyetler yaşamaktadırlar. Emekliler, çalışanlar insanca yaşamak istiyor. Anayasa ile güvence altına alınan çalışma hakkımız ortadan kaldırılıyor. KHK'lar ve geçici 35. maddeyle on binlerce kamu emekçisi hukuksuzca ihraç ediliyor. Sendikalı oldukları için binlerce işçi işten çıkarılıyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşaatı tüm itirazlarımıza rağmen devam ediyor. Çiftlikler, Atatürk Parkı, liman genişletme çalışmaları ile daraltılmaya çalışmasına sessiz kalmayacağımız bilinmelidir. Bu düzen yurttaşların hakkını, hukukunu çiğniyor. Kürt sorunu çözümsüz kılınarak toplumsal gerginliklerden nemalanmak, rant elde etmek, kutuplaşma üzerine iktidarlarını kalıcı kılmak istiyorlar. Kürt sorununun çözümü için askeri yöntemlerin çare olmadığını, olmayacağının görülmesine rağmen ısrarcı olmak yerine demokratik, barışçıl çözüm için iktidar ve iktidarı adayı tüm partileri sorumlu davranmaya çağırıyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sınıfsal eşitsizliklerin yanı sıra toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve derinleşiyor. Kadınların omuzlarına yıkılan hane içi iş ve bakım yükü artıyor. Kadına yönelik şiddet tırmanıyor. Kadınlar bir yandan işsizliğin, bir yandan esnek çalışma biçimlerinin ve güvencesizliğin hedefi haline geliyor. Bu ateşten günlerde kadınların güçlendirilmesi gerekirken İstanbul Sözleşmesi gibi kazanımlar iktidarın hedefi oluyor. Üniversiteler iktidarın arka bahçesine dönüştürülürken gençler barınamadıkları için okuyamama tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Tek sesli medyanın propaganda yayınlarıyla gerçekleşen perdelenmek isteniyor. Hakikate dair çığlıklar, baskı, şiddet, sansür ve devlet zoruyla bastırılmak isteniyor. Bizim değil, sermayenin patronlarının yüzünü güldüren bu düzen böyle gitmez. Bu bozuk düzen bizim düzenimiz değil. Bu düzenin bize vereceği hiçbir şey yoktur. Yeni bir toplumsal sözleşme ihtiyacı mutlu bir azınlık dışında tüm kesimlerin ortak talebidir. Düşüncenin, ifadenin, özgürlüğün cezalandırılmadığı, savaşların olmadığı, başta Kürt sorunu olmak üzere sorunların barış ve diyalogla çözüldüğü, cezaevleri yerine okulların yapıldığı, işkence ve kötü muamelenin Yaşanmadığı bir ülke istiyoruz. Birleşerek ve ortak mücadeleyle inşa edeceğimizi söylüyoruz. Kadınlara yönelik şiddet, taciz ve tecavüzün son bulduğu, toplumsal cinsiyet eşitliğinin ortadan kaldırıldığı, kimsenin cinsiyetinden, kimliğinden, inancından dolayı ikinci sınıf yurttaş muamelesi görmediği bir ülke istiyoruz. Birleşerek gerçekleştireceğiz. Çalışma hakkımızı ortadan kaldıran OHAL uygulamaları ve OHAL uygulayanları gidecek, birleşerek biz kazanacağız. Biz tüm sömürülenler, yoksullaşanlar, ezilenler olarak bu düzeni değiştirme, 84 milyonun insanca yaşayacağı bir ülkeyi inşa etme gücümüz var. Birleşerek değiştireceğiz diyorum. Mersin Emek ve Demokrasi Platformu adına bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Şimdi Kemal Başkan'ın yaptığı konuşmanın kısa bir özetini.